Kovayla geldim. Yaban Mersini bahçesindeyiz. İsmi de Lougheed Upick eğer doğru okuyorsam. Kovanızla gelebilirsiniz. Yoksa veriyorlar böyle bir kap.
elli sent.
elli sent, evet. Kapı, kapı tanesi elli sent. Onunla toplayabilirsiniz. Topladıktan sonra ödüyorsunuz. bir pound yani yaklaşık yarım kilosu bir buçuk dolar.
Cash ya da kredi kartı kabul ediyorlar. Pazartesi, salı, çarşamba günü kapalıymış. Perşembe, cuma öğleden sekiz akşam sekize kadar. Cumartesi, pazar sabah dokuzdan akşam sekize kadar açıkmış. Eğer bu saatler size uygun değilse lütfen arayın diyorlar. Ayarlayabiliriz bir şeyler falan filan diyorlar.
Bir de önemli küçük bir uyarı. Çocukları yakınızda tutun çünkü buralarda tilki var diyorlar.
<laughs>
Uyarmış olalım.
Yaban Mersinli ile yapılan tarifleri yapmışlar, koymuşlar. Biraz zor gibi. Buraya gelenler için bir tane portatif tuvalet koymuşlar. Bir tane el yıkamak için. Bu nasıl çalışıyor? Aa, bu sabunmuş.
Bir dakika. Evet.
Buna nasıl çalıştırıyorsun?
Ayağınla bas.
Aa, ayakta pompa yapıyorsun.
Orayı çekebiliyor musun şu an?
Evet.
Tamam.
Bu da sabun. Çok iyi. Sabunu boşalttık. Bu bahçe özelinde konuşmak gerekirse burada otuz yedi tane, e, sıra varmış. otuz yedi sıra ve arkaya doğru nereden baksan yirmi yirmi beş metrelik bir, e, yaban mersini ağaç tarlası. Geçen pazar çok kalabalıkmış. Bugün sabah saatlerindeyiz, daha henüz kalabalıklaşmadı.
Toplayalım.
Abiden şu A T V'yi sürmemi sürmeyi istesem acaba kabul eder mi?
Bence kabul eder. Denesene. Seni, sana challenge. Ama bunu sorsun mu sormasın mı? Sorsun.
Evet. Tam olmuş mu olmamış mu anlamadım. Mesela bu olmuş gibi geliyor bana.
Bu daha olmuş.
Şu beyazlar olmamış değil mi şu?
Evet.
Ama bu olmuş gibi, ben bunu alırım.
Tamam, şunu alıyorum.
O ekşi bayağı.
Yo, olmuş. Tam olmuş.
Evet.
Yemek de serbest.
Evet, burada topladıklarınızdan ağzınıza atabilirsiniz de. Şöyle şöyle topladık.
Girişte bir amca vardı. Bu amca bize anlattı işte sistem nasıl işliyor. Burası onların bahçesiymiş, özel mülk. Ve bu şeylerin adı, adına hep blueberry diyesim geliyor. Neydi? Bu, bu yaban mersinleri elle toplanması gerekiyormuş bu cins.
Yaban mersin.
Ve artık her yerde yetiştirilmiyormuş.
Bence çok güzel bir iş fikri. Yani hem elle toplamak çok zor, hem her hafta sonu açıyorsun böyle keyfe keder. Burada piknik de yapıyorlar, biz de yaptık. Rahat rahat oturup sonra da meyvenizi toplayıp gidebiliyorsunuz ve pazardan daha uygun kilosu.
Ya pazar dediğimiz burada pazar Farmers Market'ten bahsediyoruz.
Farmers Market'ten de uygun, marketten de uygun.
Evet. Farmers Market'ten her türlü uygun. Ya bir nebze Farmers Market organik ve lezzetinde daha ucuza topluyorsunuz.
Ama dalından topluyorsun.
Dalından topluyorsun.
Biraz daha bu bahçeden bahsetmek istiyorum. Hani görmüştük ya birkaç gün kapalıydı. Aslında şu yüzdenmiş. Meyve dört gün sonrasında olgunlaşıyormuş. Yani dört günde bir bir daha tekrardan büyüyormuş. O yüzden o günleri kapalı tutuyorlarmış. Perşembe günü açılıyor. Perşembe günü tabii en dolu buradaki şeyler, küçük ağaççıklar. Perşembe gelin.
Aynen. Bunlar dört gün sonra büyük ihtimalle mavileşecek, irileşecek. Şunlar gibi bir hal alacak. Bunlar da toplanmaya hazır olacak. Bunlar da toplanmaya hazır hale gelenler. Şunlar zaten çit dedim mi kopuyor. <laughs> Ama bunlar çok sert yani bunlar çok rahat gelmiyor. Toplamaya hazır olanlar pıt diye pıt diye eline geliyor böyle. Buranın konumunu biz bırakacağız. Burada gölgelik bir alan var. Herkes piknik bezlerini sererek burada yemeğini yiyebiliyor. Sabahtan burası gölgeydi. Öğleden sonra bu taraf gölge oluyormuş. Bugün sakindi. Pazar günleri en yoğun olduğu günlermiş. O yüzden hafta içi gelebiliyorsanız hafta içi gelin. Tavsiyemiz perşembe günü olgunlaşmış meyveler henüz toplanmadan gelip toplayabilirsiniz. Gelemiyorsanız cumartesi günü sabahtan pazara kalmayın bence. Lezzetli. Evet, bütün herkes gitti. Eşyaları toplaması tabii kime kalacak? Anıl'a kalacak. Bakalım kaç kiloymuş. Tartıracağız. Ödediğimiz parayı birazdan gösteririz. Bu bahçe gibi birçok bahçe var burada. Google'da U Pick diye aratırsanız büyük ihtimalle çıkacak. Biz buna geldik. Herkül Merve. Hepsini almış gelmiş. Helal olsun karıma be. Kaldır bir biceps çalış bakayım. Biceps çalış. <laughs> Bana da bebek görevi. Merve'ye bak. Helal olsun ha. Çocuğu taşıya taşıya kas yapmış. Kovamız kaldı. Kovamızı almamız lazım.
İki değil, tam üç kova.
<laughs> Evet, şimdi tartacağız. Hello.
Okay.
End of the day.
End of day. Okay. Got nice looking berries. Aha. And we're gonna call, I'm gonna call that a thirty-three.
thirty, thirty-three, right?
Toplamda yirmi iki pound, yani aşağı yukarı on bir kilo gibiydi. Ne kadar verdik? otuz iki dolar.
otuz üç.
otuz üç dolar verdik, evet.
otuz üç dolar tuttu.
Bayağı toplamış mıyız?
Bayağı toplamışız ama. Bayağı toplamışız.
Ben. Ben mi?
Sen de toplamışsın.
Bunu ben topladım.
En çok sen toplamışsın. <laughs> En çok sen toplamışsın.
Ben mi? Ya.
<laughs> Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.